Arkadaşlar, bugün ben Rüzgar ve arkadaşlar sizlere bugün Backrooms yaratığı nasıl olunur onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce yeşil işte mavi gözlü leopar kostümünü alacaksınız arkadaşlar. Siyah mavi gözlü leopar alacaksınız. Turkuaz mı dersiniz, yeşilimsi bir renk mi dersiniz bilmiyorum ama işte o renkte bir e, leopar gibi bir e, kostüm var arkadaşlar. Onu alın. Ondan sonra da kırmızı gözlü vampir dişini alın arkadaşlar. Yani bu yüz şeklinde. Ya vampir e, yüzünü aldıktan sonra zaten kırmızı gözler gel geliyor. Bilmeyenlere söyleyeyim. Şimdi ben hemen Backrooms'a gideyim. Hadi. Evet arkadaşlar. Şimdi Backrooms'a geldik. Hadi bakalım dönüşeceğiz mi? Tut tut. Hop. Olmadı. Olmadı. Ve işte bu oldu. Oldu. Normalde oluyor muydu Backrooms canavarına dönüşmek bilmiyorum ama bu şekilde olabiliyoruz arkadaşlar Backrooms canavarı. Görüşürüz, kendinize iyi bakın ve tekrar e, bay bay. Bir dakika ya, doğru düzgün bir bay bay diyebileyim. Bay bay.